Konya'nın Ereğli ilçesinde yaşayan ailenin bebeği otuz bir Ocak'ta Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Hastanesi'nde dünyaya geldi. altı Şubat'ta yaşanan depremde Yunus Umut adı verilen bebek tedavi için hastanede küvezde tutulurken ailesi enkaz altında kaldı. Enkazdan kendi imkanlarıyla çıkan aile hastanenin tedbir amaçlı boşaltılması nedeniyle bebeklerine ulaşmak için ilgili kurumlara başvurdu. Aile Yunus Umut'un tedavisinin sürdürülmesi için önce Adana'ya sonra da Ankara Etlik Şehir Hastanesi'ne sevk edildiğini öğrendi. Yunus Umut bebeği Ankara'daki tedavisinin ardından teslim alan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı aileyle iletişime geçti. Bakanlığın aldığı D N A örneği uyuşunca aile bebeğine kırk günlükken kavuştu. Pursaklar Saray Çocuk Evleri Sitesi Müdürlüğü'nde gerçekleşen buluşmada on dokuz yaşındaki anne Emel Tican, otuz dört gün sonra gördüğü bebeğini sevinç gözyaşlarıyla kucağına aldı. Eşiyle aynı mutluluğu yaşayan yirmi üç yaşındaki baba Hasan Tican da depremden sonra gittikleri hastanede Yunus Umut'un Adana'ya sevk edildiğini öğrendiğini anlattı.
Ben akrabamın yanına ziyaret etmeye gittim depremden önce. Ee, Hatay, Hatay Antakya. O zaman eşim doğum yaptı orada. Orada kaldık. Deprem yaşadık. Çocuk o zaman hastanedeydi. Bizi taburcu ettiler. Allah'a şükür e, dediğim gibi e, Allah'a çok dua ettik. Yani umutumuz çok büyüktü o zaman. Eşime soruyorum. Oğlum yaşıyor diyor. Kimse yani herkese diyor benim oğlum yaşıyor hala, bir umutum var. Yaşadığım şeyler anlatılmaz şeyler yani çünkü ben hala inanmıyorum, inanamıyorum böyle olduğunda. Yani hiç hissedemedim.
Ankara Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Bekir Koçyiğit ise enkaz altından çıkarılan ve deprem bölgesinden getirilen çocukların anne babalarına kavuşturulduğunu ifade etti.
Anne baba kan örneklerini adli tıpa teslim etti. Adli tıpa teslim ettikten sonra bizdeki örneklemelerle anne babanın kan örnekleri eşleşti. Bu eşleşmeden sonra biz babaya buraya gelebileceğini, çocuğu kendisine teslim edeceğimizi söyledik. Umut çocuğumuz gibi diğer çocuklarımızın da D N A testleri yapılmak üzere bütün çocukların kan örnekleri alındı, adli tıpa teslim edildi. Bundan sonraki süreçte de biz diğer illerdeki arkadaşlarımızla da birlikte çalışıyoruz. Bu şekliyle tamamen yasal zemin üzerinde, mevzuat üzerinde hem biz, hem sağlık, hem kolluk kuvvetleri, hem adli süreçlerle birlikte çocuklarımız aileyle buluşturuyoruz. Bu sürecin dışında çocukların başka bir şekilde üçüncü, dördüncü şahıslara teslim edilmesinin mümkünatının olmadığını siz de gördünüz, siz de şahit oldunuz buna.